Duru. Ne oldu?
Oldu.
Her yer su mu oldu? Yağmur mu yağıyor? Duru, ellerini uzat, yağmurları yakala. Tut yağmurları, uzat, yakala. <laughs> Nasıl yakaladın? Tut, ellerini uzat, yağmur yakala. Yakala. Yakalayabildin mi? Uuu. Hoppa yaptın. Ayakkabına da gelmiş yağmur. Ayakkabıların yağmur damlası olmuş. Saçların ıslandı mı? Duru. Yağmurda yürümek güzel mi? Güzel mi yağmurda yürümek? Dans et. Yağmur dansı. <laughs> Bay bay. Görüşürüz.